Evet arkadaşlar. Ben İsmail Emre, Yusuf, İbrahim.
Oğlum durun lan.
Burada bir şeyler olmuş. Mağaraya giriyoruz.
Abi girişi bana çekme hadi.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Yukarıda yarasa var. İnşallah yarasa sürüsü yoktur. Bak orada siyah.
Abi buraya önden kim inecek?
Yusuf.
Niye hepsi giren ben oluyorum?
En cesuru sensin.
Ne cesur lan?
Yusuf.
En korkak benim. Sikerim ha.
En korkak benim. <laughs> Oğlum ben inerdim de kamera var şimdi, inemem ben.
<laughs>
Burada çomak var. Bu ne?
Biri girmiş çıkıyor.
Kazık kanka. Of tutmadan.
Kanka biriniz bir girin. Bak biriniz bir inin. Çıkamazsa <laughs> kaçalım.
Ya yardım ederim.
<laughs> Şaka şaka kaçmıyoruz.
Önümü göremem, önüme tut amına koyayım.
Çıkabiliyoruz mu ona bakalım bir.
Oğlum ben amına koyayım kamerasını ya, elime tutam daha iyi. Amına koyayım ya. Sağdan sola yılan çıkmasa var.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Oğlum çıkabiliyor musunuz mu ona baksanıza.
Kanka çıkar çıkar.
Gençler kemik bayağı var burada. Kaburgama burada.
Oğlum kemik var lan bir sürü.
Yalan atmayın.
Cidden harbiden.
Harbi diyorum.
Hiç.
Şey çıkabiliyor mu baksana bir.
Çıkılır kanka.
Emin misin?
Hı hı.
Dur bakalım bir de ben bir deneyeyim. En fazla yürü bırakırız burada.
<laughs> Bir dene bir.
Çıkar mıyız?
Bir dene bir. Dene.
Oğlum ben bunu bir şey <laughs> kalıyormuş falan.
Kanka bir sürü keçi pisliği var ya, girin.
Aşağıda ne var?
Aşağıda tamam çıkılır.
Çıkılır mı?
Amına koyayım üzerim battı ya.
Aa, şu kamerayı alıvereceğim mi?
Hi guys gençler.
Önüme tutacağız. Onu satayım.
Allah.
Al. Allah. Eşhedü en la ilahe illallah. Kayalara fazla dokunmayın. Arada boşluk vardır. Kayalar kayar.
Aşağı ineyim la bayağı dedim mi? Amına bir şey diyeyim mi? Oradan geri çıkabilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Aşağı düşme dikkat et.
Hayır hayır hayır, aşağı düşme.
Allah. Geri zekalı çocuk ya.
Kanka aşağıda panda şişesi falan var lan.
Buradan iniyorum bak.
Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü.
Oğlum İsmail sen dozer gibisin dedi, hepimiz aşağı gitmişsin ha.
Aşağıdan iniliyor mu?
Buradan inemeyiz de şu aradan yandan.
Buradan.
Yandan.
Kanka ayağın kayar falan düşersin.
Her yer kemik, delireceğim.
He?
Kanka buradan inemeyiz la. Çok dar amına koyayım.
Kanka oradan buraya geçiyor mu?
Aynen.
Aşağıda furka şişesi olduğuna göre biri varmış çocuğun.
Bakayım bir. Ben bakayım.
Kanka hiçbir fikrim yok ya.
Ben.
Ya inerim de ben bu arada inerim de geri çıkar mıyım? Çıkabilir miyim? Hiçbir fikrim yok.
Oo, şuralara bakın. Anam kemikler var burada.
Çıkar ya. Her türlü çıkar.
Dört defa dedik amına koyayım. Buna baksana yokmuş burası.
Bir dakika ben.
Gel.
Abi şimdi ben sizden korktum. Sen de hepimiz aşağı indik.
<laughs> Vallahi.
Yusuf hadi in aşağı. Kanka Furkan şişesinin olduğuna göre biri var yani.
Şöyle.
Biri işe inmiş.
İnmiş de başka nerede var?
Kamera tutsan. Kamera tutsan ya bana.
Sigara paketi falan var.
Kamera tut kamera.
Ha şuradan şu oğlum şuradan iniliyor işte.
Tamam işte ben de orayı değil.
Tam verin bana şeyi.
Niye sikerim ben oluyor?
<laughs> Oğlum ben de inerim de şurada.
Sikerim ya. Of.
Allah kemik.
Gençler tıkalı burası.
Emin misin?
Nasıl tıkalı?
Amına koyayım taş var.
Gelin ya buradan inelim.
Oğlum oradan <laughs> salak indin de nasıl çıkacaksın? Gelin buradan inelim.
Ha şu birisi şey de. Delik de.
Bir deneyelim.
Ya.
Bir bakalım.
Ananı sikerim.
Allah.
Buradan sokası siktim onu seni.
Bak şu kamerayı kapattığımızda mesela zifiri karanlık arkadaşlar.
Ananı sikeyim. Abi.
Evet.
Şu an zifiri karanlık.
Ana. Fosil buldum lan.
Vallahi mi? Oğlum satılıyor fosil. Aa bu da fosil.
Değilmiş lan.
O fosil değil ya.
Taşmış kazıklanmış.
Aa burada şeyler var.
Tuz erimiş artık.
Oğlum bu fosil mi lan?
Oo böceğin tipine bakın lan, ilk defa böyle böcek görüyorum.
Şşt, gençler bu ne?
Şu böceğin tipine baksana.
Oğlum bu ne?
Ne o?
Taşa benziyor ama değil.
Fosil.
Kanka şu böceği çek, bir böceğin tipine baksana bir.
Telefon aşağı düşerse almaya gideriz bak. <laughs>
Yusuf bunu sevdi. Neyse.
Kanka buradan nasıl ineceksin, nasıl çıkacaksın ya?
Bak buradan iniş var, çıkılır da.
Tamam in.
Şu yukarı bir şey değil.
Ah, kemik.
Gençler burada bir hayvan yuvası var.
Gidelim o zaman geri ya.
Hayır oğlum ya.
Bu bir şey değil mi? Şşt, bu sola dönüyor, devam ediyor.
Heh.
Şu sondaki koca taş var ya. Oradan devam ediyor bu.
Tamam bir gidelim abi biraz daha.
Oğlum ben korkuyorum.
Kanka korkma ya. Yine.
Dur oğlum dur, yavaş in yavaş. Benim fosilime zarar mı?
Kanka kayalara falan şey yapmayın bak.
Dur oğlum.
Eşyadan. Allah.
Oğlum bak yavaş in.
Ayağım takıldı.
Şu devam ediyor mu? Devam etmiyor mu? Bilemedim ki.
Buradan çıkılıyor değil mi?
Bu kadar derinleşti mağara artık ediyordur baba.
Ana burada bir şeyler var.
Sikim ya.
Kanka oradan nasıl?
Dur bekle bekle. Siz beklesenize. Siz orada bekleyin.
Neden?
Lan sikim orada bir şey var. Ama bak taş mı?
<laughs> Bak bir.
Siz siz.
Kötü bir koku var.
Al. Oğlum buraya adam öldürüp getirirler koyarlar amına koyayım.
Tamam tamam. Oğlum burada bir hayvan tarzı bir şey var. Bir şey uyuyor burada sanki.
Ne?
Ya yanlatma ya.
Abi şuna baksana bak. Bana mı öyle geliyor? Bir şey var bakayım. Şu ne? Poşet mi bir şey mi o?
Oğlum nerede?
Ya poşet kanka ya.
Poşet mi? Sanki tilki milki bir şey uyuyormuş gibi geldi bana.
Ya bir şey olmaz ki. İn aşağı doğru.
Nerede?
Hadi oğlum da.
<laughs> Oğlum ikinci merdivenden gidiyor. Abi ikinci her zaman güvenlidir. Öndeki ve arkadaki ya. Hapı yutar.
Poşet var ya, poşetmiş. Gençler burası burada bitiyor. Devam ediyorsan da bitiyormuş.
Ezberlerini. Aha.
Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Lafımı geri aldım. Devam ediyor böyle.
O hadi be.
Devam ediyor.
Kemikler.
Yürüyün gidelim.
Gidiyoruz mu ileri, dönüyoruz mu?
Hadi gidelim madem bu kadar geldik ya.
Abi. Ananı sikeyim.
Bitti oğlum işte.
Bitti mi? Yok, aşağı iniyor burada. Burası burada bitiyor. Oğlum burada bir şey varmış baksana.
Oğlum burayı çekirdek yemişler.
Oğlum benim başım niye dönüyor ya?
Benim de başımda. Aa, metan gazı ondan. Bayılırsak.
Bilmiyorum benim mekan.
Olmaz zaten gazı. Benim başım dönmüyor.
Aa gençler burası bitti, çıkın geri.
Nasıl?
Geri bitti.
İleride yok mu oğlum?
Aha bitti. Yok. Benim başım bayağı dönüyor kanka ya.
Beni döndü. Evet.
Ha, en arkadan gelmeyeyim ne olur. Ne olur.
Dur
Oğlum en arkada beni bıraktınız ama.
bir an nefesim döndü biliyor musun? Çıkışı bulamadık bir an. Son aklıma geldi.
İsmail dur.
Oğlum öldüm şimdi korkudan. Ama güzelmiş ha burası.
Bir anlasana korkarım.
Sapa sağlam dışarı çıkmayı umuyorum.
Bir ışığı kapatsana da. Herkes ışığı bacağına koysun, ne kadar karanlık olsun.
Onu nasıl satayım?
Obi.
Abi.
Öğrendin neden karanlık? Taş bak tek taş çıkıyor. Bu taş bir kayarsa var ya anamızı sikerler.
Ne taşı?
Taşa baksana.
Ananı satayım düşüyorum.
Arkadaşlar eğer 1000 beğeniyi geçerse.
Götümü.